Alacakaya'da özel bir firmaya ait maden ocaklarında çalışan işçilerin çalışma şartlarının iyileştirilmesi için başlattığı eylem devam ediyor. Çalışma şartlarının düzeltilmesi ve ücretlerine zam yapılmasını isteyen işçiler, isteklerinin yerine getirilinceye kadar eylemlerine devam edeceklerini vurguladı. İşçileri ziyaret eden Alacakaya Belediye Başkanı Zafer Altınışık, işçilere sahip çıkacağını söyledi. Altınışık, firma yetkilisinin kendisine vekillere üç tane aylık veriyorum gidiyorlar şeklinde söylediklerini iddia ederek bu söylemleri yukarı ileteceklerini söyledi.
Gelip burada durdurmadım mı? Şimdi Alacakaya Belediye Başkanı mı oldu? He? Ben onların bu pisliklerini, bu dereleri hepsini çekeceğim. Bakanlığa gerekli yerlere göstereceğim. Burası onun babasının çiftliği değil. Ben kapatıyorum. Neyi nereye kapatıyorum? Devlet sana burayı verdi, işlet diye. Bu insanlara ekmek ver. Bugünler burada ekmeğini bizim burada. Doğrudur başkanım. Elbette bir şey istiyor musun? Hayır. Ben kendi adıma, ben kendi adıma bir şey isteseydim bugün beni susturmuştu ha. Ben burada olmayacaktım ha. Diğer siyasetçilerimiz nerede? Hepsi hepsinin arkasında. Aşağıda diyor ki vekillere üç tane aylık veriyorum, gidiyorlar. Bunları ileteceğiz yukarıya. Kime veriyorsun? Kimi nereden gönderiyorsun? He? Siz rahat olun ya. Bak ben şimdi sizinle geldim görüştüm. Ben birazdan çıkacağım. Orada bakanlığa gideceğim. Bak Ejder Bey de biliyor haberi. Videoları atmış. Hepsini de atmışım onlara. Burada size yaptığı muamele, içeri aldığı arkadaşlar, tehdit etmeleri, yok beğenmiyorsanız gidin belediyeye. Bu cümleleri, bu bir şirket sahibinin bunu sizlerle konuşmaması gerekir. Ben yirmi üç kişi çalıştırıyorum. Gelirim dokuz yüz otuz bin lira. Alacakaya Belediyesi. Ben bu noktaya kadar adam almışım. Bir adama otuz bin vereceğime beş adam alıyorum, yirmi beş bin. Haksızlık da yapmamışım kimse. Gelin orada bakın. Ben belediyenin hiçbir tanesi ihalesini birine vermemişim. Hepsi de belediye işçileri duvar örüyor. Belediye işçisi hizmet makamıdır. Ben hizmet ediyorum. Ben para kazanmıyorum. Ben ticaret yapmıyorum. Belediye başkanı gelsin yönetsin diyor. Bıraksın yönetelim. Bıraksın yönetelim. Bak gelsin buraya şirket sahibi. Siz taşkınlık yapmayın. Sizden ricam burada bekleyin. Bak ben geçeceğim. Yarın sabah oradayım. Her şeyi gerekli mercilere ileteceğim. Bu Elazığ vekili, bu Elazığ'a yapılmış bir hakaret. Burada üç yüz kişiye yapılmış bir hakaret değil. Ben fabrikanın altına teker koyup götürmüyorum diyor. Ham maddeyi nereye götürüyorsun? Sen gidiyorsun Ruslardan, Kazakistanlılardan rüşvet veriyorsun. Baronluk yapıyorlar sana. Sen buradaki garibanı eziyorsun. Sen bizim dere yataklarımızı mahvettin. Yamyam gibi, Yunanlar gibi saldırdınız. Bak dağları ne hale getirdiniz.
seksen yılda çıkmayan malı beş yılda çıkarttık. Biz size göz yumduk. Biz derelerimiz kirlendi, bizim halkımız burada çalışıyor diye bir şey etmedik, etmedik. Ben buraya yetkililerine söyledim. Dereyi kirletiyorsunuz ama bizim orada ekmek yiyen emekçi kardeşlerimiz var. Onun için ses çıkarmıyorum. Ama bu saatten sonra ben de eteğimdeki bütün taşları dökeceğim. Ben de dereye hiçbirinizi de yalnız bırakmayacağım. Ben de sizi yalnız bırakmayacağım. Elazığ vekilleri de sizi yalnız bırakmayacağım. Cumhurbaşkanı eminim ki eminim ki Cumhurbaşkanı'nın buradaki olaydan haberi yok. Burayı özelleştirme yaptı. Verdi. Demedi, git orada insanlara zulüm et. Git orayı kapat demedi. Sen kime dayanarak ben burayı kapatıyorum diyorsun? Burayı Cumhurbaşkanı'ndan başkası kapatamaz. Ben, ben sendika başkanı değilim. Ben belediye başkanıyım. Bana Alacakaya halkının verdiği yetkiye dayanarak şu anda burada konuşuyorum. Burada Alacakayalı da var, Palulu da var. Herkes bu yörenin insanıdır. Ben ayrım yapmıyorum. Burada Palulu var diye.
Sen Allah'ından kurban.
Ben burada Palulu var diye ayrım yapmıyorum. Bu işçiler burada. Bunların hakkını vereceksin. Orada üç tane adam kazansın diye üç bin kişiyi mağdur edemez.